Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Aslında bu videoyu ikinci çekişim. Arkada bir şarkı koymuştum. Şarkının sesi benim sesimi çok bastırdığından dolayı ikinci kez çekiyorum arkadaşlar bu videoyu. Bu videoda şeyi anlatacağım. WordPress veri tabanını yedeklemeyi anlatacağım. Bunun tabii ki birçok yolu var. Mesela ne olabilir? Güvenlik eklentileri var. Güvenlik eklentileri genelde backup, backup kısmı oluyor. Oradan yedekleme olabiliyor. Otomatik veya manuel şekilde. Çeşitli ücretli eklentiler var. İşte Amazon'a, işte sunucunuza veya mail adresinizde yedeklere atabiliyor. Vesaire vesaire. Hani saymaya kalksam bir on tane böyle bir güzel eklenti çıkar. Ama ben en basiti ve ücretsiz olanını anlatacağım. Hani en basit, en iyisi demiyorum. En basiti ve ücretsiz olanı. Kurması çok basit, ayarlarını yapmak çok basit. Ee, eklenti bize üç şekilde yedek verebiliyor. Şimdi hemen eklenti kurulumuna geçip o nasıl üç şekilde yedek verdiğini anlatacağım. Yeni ekle diyoruz eklentiler kısmından. Burada hemen W P D B Backup diyorum. Birkaç kere Enter'a tıkladık ama e, logosu şu olan, böyle mavi tonlarında olan logoyu, yani logolu eklentiyi şimdi kur diyoruz. Eklentinin kurulmasını bekliyorum. Eklentiyi etkinleştiriyorum hemen ardından. Aa, işte. Evet, şimdi burada eklentinin ayarlarına girebilmek için araçlar kısmında yedekle menüsü çıkıyor. Hemen geliyoruz, yedekle kısmına tıklıyoruz. Burada tablolar diyor. Ee, bu kök WordPress tabloları her zaman yedeklenecek. Zaten buralar WordPress'imizin ana veri tabanı tabloları. Fakat şuradakiler eklentiyle gelenler. Mesela Facebook S E O Comment eklenti yükle, eklentisi yükledik. Onun için o verileri burada tutuyor mesela. İsterseniz bunları dahil etmeyebiliriz. Hani veya ekleyebiliriz. Bu şekilde yapabiliyoruz. Eklentileri üç şekilde, e, eklentileri diyorum. Yedekleri üç şekilde edinebiliyoruz. Mesela sunucuya kaydet seçersek, e, mesela benim F T P yolum burası, buraya kaydediyor. Bilgisayarımıza indir dersek indiriyor. Şundan bahsedeceğim biraz sonra mail ile alakalı. Yine burada programlanmış yedek var. Ee, burada mesela hiç dersen e, mail adresinize yedek yollamıyor. Saatte bir dersek sürekli saatte bir veri tabanı yedeğini yolluyor. Tabii çok yoğun siteler e, saatte bir yedek almayı tercih edebilir. Ben bir tane sistemde haftada bir demiştim. Ve bu e-mail ile yolluyor. Yani burada da direkt manuel olarak e-mail ile yollayabiliyoruz. Burada şimdi yedekle dersek eğer işte analiz ediyor, veri tabanını şey harmanlıyor, ediyor falan, yüzde yüz onunla mailimize atıyor. Ama şimdi bunu denesek atmayabilir.
Çünkü bizim daha size daha önce anlattığım WordPress Mail S M T P ayarları vardı. Eğer o ayarları WordPress sitenize yapmadıysanız muhtemelen şu mail kısmındaki veri tabanı yedeklemeleri çalışmayacak. O ayarlara şuraya koyacağım, e, kırmızı işte çerçeveye tıklayarak o ayarları yapabilirsiniz. Hani mail olarak gelmesini istiyorsanız mesela ne yaparsınız? Buraya ekle, işte buradaki videoyu izledikten sonra, e, bu şekilde gelirsiniz. Dersiniz ki atıyorum günde bir şu postaya yedekleri programla. Bu kadar. Mesela eklentilerin tablolar olmamasını istiyorsanız böyle yaparsınız. Bu şekilde yapabilirsiniz. Burada detay verir. Mesela diyelim günde bir defa programlama diyelim. Ne diyelim? Burada hemen işte son yedekleme bilmem ne bilmem ne de. Ben şimdi, e, benim bu, e, deneme açtığım WordPress sitesinde, yani benim sitem aslında fatih çapak nokta com, Alfa'da size ders anlattığım yer alfa fatih çapak nokta com. Dışarıdan girişi yok tabii ki de. Ee, burada mail ayarlarını yapmadığım için, daha, ya daha doğrusu şöyle diyeyim, mail ayarları eklentisini kapattığım için bu yollamayacak. Ondan dolayı ben yine de şu şekilde yapıyorum, kapatıyorum burayı. Yani maille otomatik bir şekilde veya direkt manuel bir şekilde mail yedeğe, maile gitmesini istiyorsanız yedeklerin buradaki videoyu izleyerek yapmanız gerekiyor. Öncelikle mail ayarlarını yapmanız gerekiyor. Sonra bakalım neler var. Buraya kadar anlattım. Ha, şey yapabilirsiniz. Mesela benim burada kişisel mailim yazıyor ama hani mesela özel bir mail açabilirsiniz. Mesela site yedeklerim at gmail nokta com gibi bir mail açabilirsiniz. Hani haftalık yedekleyeceğiniz maillere özellikle. İşte zaten Gmail'in yaklaşık on, on, on beş gigabayt olması lazım. on beş gigabayt mail şeyi var. Ee, WordPress'inizden alacağınız yedekler de muhtemelen bir megabaytı aşmaz veya beş mega, on megabayt olabilir. Olabilir. Her seferinde her hafta on megabayt Gmail kutunuzdan. Yani zaten eskileri de silersiniz. Özel bir, hani mesela on tane siteniz varsa bir mail adresine sürekli yedekleri yollayabilirsiniz. Bu şekilde otomatik yedekleme yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tam burada çıkacak olan abone ola, eğer abone değilseniz tıklayınız. Yani abone olmanızı istiyorum abonem değilseniz. Eğer abonemseniz bu videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Ben, e, sizden bana gelen geri bildirimler çok önemli. Gerçekten çok motive oluyorum ve video çekmemi böyle ateşliyor, körüklüyor. E, bunun için beni dinlediğiniz için, sizi böyle kafanızı yorduğum için çok, yani ne diyeyim, özür dilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki derste görüşmek üzere.